Benzer konuda fakat teknik bir problemden dolayı YouTube'a yüklenemedi. O yüzden konuyu baştan almam gerekecek ve o yüzden ilk videoda kısaydı ama şimdiki videoda kısa olacak. Yakup Deniz'in göstermiş olduğu tutumla alakalı bir video olacak, bir yayın olacak. Kendisiyle alakalı daha önce 3 tane eleştiri videosu, 2 tane de aslında tek iki parttan oluşan ekstra bir video daha yüklemiştim. Toplam 4 tane video vardı. En son videomda ise eleştiri ve öneri videosuydu. Çünkü kuru kuruya eleştirmek benim tarzım değil ve dikkat ettiğim kadarıyla şimdiye kadarki yayıncıların tamamı sadece hiciv amaçlı kendisini eleştirmişti. Oysa ki eleştirinin pozitifi vardır, negatifi vardır, tenkiti vardır, hiciv amaçlı yapılanı vardır. Eleştirinin bile kendi içerisinde çok fazla değişken normları vardır. Ama kendisine sürekli hiciv amaçlı bir eleştiri yapıldığı için ben de bu seferki eleştiriyi daha çok yıkıcı değil, hiciv amaçlı değil de pozitif eleştiri anlamında ve ekstra önerileri de katmıştım. Bir farklılık olsun diye. Şimdiki söyleyeceğim şey ise Türk milliyetçiliği kavramı üzerine olacak. Kendisinin daha önce bir yayınına katılmıştım. Selahattin Demirtaş mağduriyeti ve masumiyeti orada lanse ediliyordu. Bense kendisinin zannedildiği kadar mağdur ya da mazlum ya da masum olmadığını, kendisinin anayasal suç işlediğini, bu suçun cezasının hukuki değil siyasi bir forma büründürüldüğünü, hukuki olarak bu süreç işlendiği zaman hukuki anlamda kesinlikle cezasının kesilmesi gerektiğini, çünkü anayasada suçu ve suçluyu övme suçunun bulunduğu ve halkı kin ve teşvik suçuna yöneltme suçunun bulunduğunu ve işlenen suçun işlenildiği zaman dilimi içerisinde failin herhangi bir sıfat taşıyıp taşımadığı, resmi olarak sıfat taşıyıp taşımadığı gibi unsurlar çok önemlidir. Bunlar belirleyici faktörlerdir. Dolayısıyla Selahattin Demirtaş ismindeki kişinin masum olmadığını, kesinlikle cezasının verilmesi gerektiğini, fakat bu işin hukuki bir şekilde halledilmesi, 3 yılsa 3 yıl, 5 yılsa 5 yıl, ev hapsi ise ev hapsi, siyasetten ilga ise siyasetten ilga gibi unsurlarla birlikte çoktan bu işin kapatılması gerektiğini, aksi halde içeride kaldığı her an içinde bu kişiden çakma bir Mandela oluşturulacağını söylemiştim. Ve bunları belirtmiştim ve bütün bunları söylemeden önce de linçleneceğimi bilmeme rağmen kendimi Türk milliyetçisi olarak adletmiştim. Çünkü ve ama yaklaşık 2 saatlik süre zarfı boyunca bana peki senin kendini bu şekilde adletmenin nedeni nedir? Hangi ihtiyaçtan, hangi gereklilikten dolayı sen kendini bu şekilde tanımlıyorsun, bu şekilde kendini ortaya koyuyorsun gibi herhangi bir soru yöneltilmemişti arkadaşlar.
Şimdi ve yayının devamında ise, tabii ben o esnada yayında değildim fakat dinliyordum. İşte bunlar kendine Türk milliyetçisi diyorlar. O da Kürt düşmanlığı. Bunun da başka bir nedeni yok gibi bir şey söylemişti kendisi. Birincisi, artık dünyada radikal sol diye, radikal sağ diye bir şey kalmadı. Dünyayı bir kenara bırakalım. Türkiye'de de bu durum kalmadı. Yani solun radikali, sağın radikali yok. Artık insanlar alabildiğine gerçekçi. Hatta bu gerçekçiliğini faydacılıkla, pragmatizm denilen o böyle zımbırtı zımbırtı kelimeleri kullanmayı pek sevmiyorum. Fakat bununla da taçlandırmış durumdalar. Yani faydacılıkla taçlandırmış durumdalar. Fakat bu faydacılıklarını sadece kendi çıkarlarına yonttukları için toplumsal bir faydacılıktan daha çok bireysel faydacılığa dönük şekilde yapıyorlar. Yani artık solun da sağın da radikali kalmadı. Bunu baştan söylemem gerekiyor. Ve kendimi artık Türk milliyetçisi olarak addetmek durumundayım. Keşke 2 saatlik süre zarfı içerisinde bana bunu bu şekilde belirtmenin nedeni nedir diye sorsaydınız da İtalyan tipi bir milliyetçi misin, Alman tipi bir milliyetçi misin gibi saçma sapan uyduruk kavramlarla eğer yöneltilmektense net bir şekilde kendini neden bu şekilde tanımlıyorsun diye bir soru sorulsaydı şöyle diyebilirdim. Bakınız, artık dünyada solun radikali kalmadığı gibi, sağın radikali kalmadığı gibi Türkiye'deki insanların kendisini Türk milliyetçisi olarak katletmesinin nedeni özellikle gençlerin, beni orta yaşlılar ilgilendirmiyor açık söyleyeyim. Umurumda değiller ha, açık söyleyeyim. Bana ne ya? Bana ne kardeşim? Ben kendimden sorumluyum. Gelmişiz 30 yaşına, daha kaç yıl yaşayacağız belli değil. Beni kendim ilgilendiriyor. Beni geçmişteki insanların yapmış olduğu başarılar da ilgilendirmiyor. Geçmişteki insanların yapmış olduğu yanlışlar da ilgilendirmiyor. Ben onların günahına, sevabına ortak değilim. İyi yaptıkları, kötü yaptıkları şeye de ortak değilim kardeşim. Bunu söylemem lazım. Beni ben ilgilendiriyorum. İşte Yakup Bey'in orada dediği şey, bunlar kendilerini Türk milliyetçisi diyorlar, o da Kürt düşmanlığıdır diyor. Bu çok sakat bir düşünce, aşırı derecede önyargılı bir düşünce. Bakın, sol literatürde bir kavram vardır, öz eleştiri. Sürekli bunu diline pelesenk yapan ama kendisini öz eleştiriden muaf tutan ben başka bir yapılanma görmüyorum. Aşırı derecede çelişkili, aşırı derecede paradoks. Kendi namı hesabıma söyleyeyim ve Türkiye'deki genç insanlar için söyleyeyim. Bu insanlar kendilerine neden Türk milliyetçisi diyorlar biliyor musunuz Yakup Bey? Nedeni o kadar basit ki. Bunun nedeni Kürt düşmanlığı değil. Türkiye'nin nüfusunun 1/4'ünün son 10 yıllık süre zarfı içerisinde Arap olması, ağırlıklı olarak Arap olması, geriye kalanının ise Afgan olması, Peştun olması, Paki olması. Peki bu dört unsurun ortak özelliği nedir? Darül Harp'tir. Vahabi Selefi kafasında olmalarıdır. Nedir o Vahabi Selefi kafa? Darül Harp kafasıdır. Peki Darül Harp kafası nedir? Siz iyi bilmeniz gerekiyor.
Bu ülkede tağut yönetimiyle yönetilen, tağut yönetimini kabul eden kişilerin, yani Kur'an'a dayalı bir anayasa, Kur'an anayasasının olmadığı yerde tağut yönetimi geçerlidir ve tağut yönetiminin olduğu yerdeki insanların canı, malı, karısı, kızı, eşi, arabası, yani taşınır taşınmaz bütün menkul ve gayrimenkul malları ve birinci derecede yakınları, hanımları, kızları gibi her şey onlara helaldir. Bugün bir tane Arap bu ülkede Vahabi Selefi kafasında ise potansiyel bir tehlikedir ve bugün bu ülkede Darülharp kafasını taşıyan, Vahabi Selefi kafasını taşıyan insanların sayısı ülkenin dörtte biri. Doğum oranlarına bakılacak olursa Türkiye'deki mevcut doğum oranlarının da zayıflığına, fakat sonradan buraya getirilen o sığınmacıların, o kaçakların doğum oranındaki yüksek hızlarına bakılırsa zaten nüfusları 2050 yılında ortalama olarak Türkiye nüfusunun yarısını geçecek. Şimdi böyle bir durumda, böyle bir tehlikenin olduğu yerde elbette ki insanlar kendilerini Türk milliyetçisi olarak addederler. Kaçırdığınız ikinci bir noktada şu Yakup Bey, hani Türk milliyetçisi olarak yayın yapan ya da kendini o şekilde addeden insanlara da değineceğim. Fakat şimdilik ben Yakup Bey ile alakalı ikinci noktaya değinmek istiyorum. O ikinci nokta da şudur. Artık yurt dışında olmanız hasebiyle de bilmeniz gerekiyor ki, okumanız gerekiyor ki, tecrübelerinize dayanarak da değinmeniz gerekiyor ki PKK terör örgütü aslında mazlum ya da masum olduğunu iddia eden kitlenin asla ama asla savunucusu değildir. Şimdi şunu diyebilirsiniz, ben bunu zaten söylüyorum. Vurgulamıyorsunuz Yakup Bey, birazcık da kendinizi eleştirin. Eğer insanlar size sürekli bazı şeyler söylüyorlarsa, sizi etiketliyorlarsa, siz onlara yav kardeşim ben öyle değilim, bunu 1000 defa söyledim demektense insan tutumuyla bunu göstermeli. Hani bir laf vardır ya, yanlış uslup doğru sözün celladıdır diye. Eğer birileri sizinle alakalı bir şeyleri bu denli yanlış anladıysa demek ki siz de kendinizi pek doğru tanıtamamışsınız demektir. Ve öz eleştiriye bulunuyorsunuz ya, hani hadi diyelim ki diğer sağcılar Türkiye siyasetinde 1950'den beri rol alanlar değil de diğer sağcılar çok geri zekalıydı ya da diğer ya da milliyetçi olan kitle çok geri zekalıydı. İyi de bakınız 68'den bu yana yarım asırdan fazla zaman geçti neredeyse. 70 yıl boyunca eğer bu ülkede hiçbir şey değişmediyse demek ki solcular da iddia edildiği kadar çok zeki değilmiş, gerçekçi değilmiş, öyle değil mi?
Bir kısmı romantik solculuğun peşine düşerken bir kısmı sol ideolojiyi kendisine paravan olarak kullanan kişilermiş. Zaten bu ülkede eğer bugün solculukla Kürtçülük birbirine karıştırılıyorsa, solculukla Kürdistancılık birbirine karıştırılıyorsa, demek ki kardeşim solcular da çok güzel kullanılmışlar, öyle değil mi? Ve 70 yıldır bu ülkede hiçbir şey değişmemişse, hadi diyelim ki sağcılar gerizekalıydı, hadi diyelim ki milliyetçiler gerizekalıydı. Kardeşim demek ki siz de süper zeka değilmişsiniz. Yani bunu bir belirtmek gerekiyor. Değinmek istediğim üçüncü nokta ise hem Yakup Deniz'e hem de kendini Türk milliyetçisi olarak addeden kişilere yönelik olacak. Kardeşim bu ülkedeki insanların bölünme gibi bir talebi yok. Ayrılma gibi bir talebi yok. Öyle bir arzuları yok. Ha, içinde 3-5 tane radikali var mıdır? Kesinlikle vardır. O 3-5 tane radikal de 7 göbek sülalesi buralı olan insan değildir. 1979'da İran'da gerçekleşen sözde devrim olan İran İslam devrimi ile bu ülkeye yaklaşık 200 bin tane Kürt alındı. Ondan sonra Saddam'ın katlederek öldürdüğü ve Irak'ın kuzeyine süpürme hareketiyle gönderdiği ve bizim Saddam'ın zulmünden kurtardığımız yaklaşık 500 bin tane Irak Kürdü var. Ondan sonra aynı şey gene yanlış olmasın galiba 84 yıllarındaydı. Ben bunların hepsinin araştırmasını yapmıştım ve Facebook'ta paylaşmıştım. Resmi araştırmalar bu arada, öyle kafadan atmasyon değil. Bu arada sadece Türk kaynaklarıyla değil, yabancı PDF'leri de indirerek çevirmiştim. Şu anda spontane bir yayın olduğu için, montajlamadığım için ve telefondan yayın yaptığım için onları şu anda gösteremiyorum. Fakat topluluk alanında paylaşmıştım. YouTube'daki topluluk alanına bakıldığı zaman görülebilir. Oradan da yaklaşık bir 200 bin tane almıştık. Yani ortalama 79 ile 91-92 yılları arasına kadar biz zaten bu ülkeye 10 milyon tane Türkiye'de yedi göbek kalmayan, Irak'ın Kürdü olan, İran'ın Kürdü olan, Suriye'nin Kürdü olan insanları zaten hayatlarını kurtarma suretiyle almıştık. Sonra ne mi oldu? Sonra o insanlar PKK terör örgütüne katıldı. Dikkat edin, yapılan röportajlara bakın. PKK terör örgütüne katılan, oradaki teslim olmuş insanların vermiş olduğu röportajlara bakın. Hiçbirisi yedi göbek buralı olduğunu söylemez. Zamanında dedem şuradan gelmiş der. Zamanında dedemin babası buradan gelmiş der. Oysa Tunceli'den, Malatya'dan, Iğdır'dan, Ağrı'dan kardeşim PKK terör örgütüne kolay kolay sempatizanlık yapan insanlar yoktur. Bunu baştan söyleyeyim. Bu ülkede yedi göbek sülalesi buralı olan insanların ise zaten bölünme gibi bir talebi yok. Siyasi tahammüller içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tüzel yapısını, mevcut yapısını iyileştirmek ve tüzel yapısını korumak suretiyle elbette ki her türlü lüzumu halinde demokratik ve hukuka dayalı ilerleme gerçekleştirilebilir. Biz mesela bu ülkenin yerli insanlarıyla, yerli Kürtlerle konuşulur, anlaşılır, illaki bir ortak nokta bulunur. Ama bu Araplarla mümkün değil. Bunların şimdilik nüfusu 15 milyon. Gayri resmi rakamlara göre, fakat ben yine bir yıl önce bir araştırma yapmıştım. Göçmen İşleri Daire Başkanlığı'ndan aldığım veriler doğrultusunda yaptığım hesaplamalarla birlikte onları da sosyal medyamda paylaşmıştım ve zannederim YouTube'daki topluluk kısmımda da var. Yaklaşık 7 milyon bilmem kaç bin tane sığınmacı var ve bu resmi rakamdı. Gayri resmi olanını, kaçak olanlarını katmıyorum. Onlar da katmamışlardı zaten bu resmi olanı. Ve birkaç yıl önce yapmış olduğum bu çalışma üzerine 2 yıl eklendi. Doğum oranlarındaki hızlar, resmiyete dahil edilmeyen kaçakların yapısıyla bana kalacak olursa 15 milyon iyimser bir rakam. 2050 yılında tahminlere göre, fakat atmasyon tahminler değil, istatistiksel tahminlere göre bunların nüfusu zaten ülke nüfusunun yarısını geçtikten sonra tepemize sıçacaklar. Ortada ne Türk kalacak ne Kürt kalacak. Biz Kürtlerle anlaşırız kardeşim. En iyi ihtimalle Güneydoğu bölgesini verirsin, kurtulursun. Yerleri belli, lokasyonları belli. Peki Araplar? Onlar İç Anadolu bölgesindeler, Karadeniz bölgesindeler, Ege bölgesindeler, Trakya bölgesindeler. Halledemezsin. Zaten 2050 yılına kadar da bu ülkenin nüfusunun yarısını geçecekler. Ortada ne Türk kalacak ne Kürt kalacak. Yakup Bey, siz bir şey demiştiniz ya, biz öğrencilik yıllarımızda sağ diye sol diye birbirimize girdik, ha bu İslamcılar tepemize çıktı diye. Şimdi de buna benzer bir şey söz konusu. Ben sırf bir Türk milliyetçisiyim dedim diye bir defa bile sormadınız sen niye böyle diyorsun diye. Oradaki hiç kimse sormadı. İşte bu yüzden gerçekçi olmak gerekiyor. Şu noktada gerçekçi olmak gerekiyor. Darül Harp gibi bir tehdit varken Vahabi Selefi kafası taşıyanlar ve Darül Harp kültürünü benimseyen, yaklaşık Türkiye'nin nüfusunun 1/4'ünü kapsayan ve 2050 yılına kadar da yarısını kapsayacak bir tehdit varken ben bir Türk genci olarak yarınımdan ekonomik anlamda şüphe duyuyorken, kaygı duyuyorken artık bunları söylemek durumundayım ve kuru kuruya milliyetçilik yapan kişilere de şunu söylemek istiyorum. Git istediğin kadar kuru kuruya milliyetçilik yap. Kıçındaki boxer'ın yenisini alamayıp öyle sokaklarda lütfen artistlik taslama. Lütfen artistlik taslama. Evinin içindeki insanlara kabadayılık asla taslama.
Milliyetçiysen bunu ancak ve ancak kendi ülkenin sınırları dışında kendi vatandaşlarının menfaatini gözetmek anlamında vurgulayabilirsin. Bu doğrultuda iş yapabilirsin. Yoksa diyelim ki bir aile babası evine geldi, çoluğuna çocuğuna bağırıp çağırıyor ama dışarıda süt dökmüş kedi. E kardeşim, bu bildiğin kalpazanlıktır. Sahte bir şeydir. Kuru kuruya artistlenmektir. Rol kabadalığıdır. Kenar mahalle kabadalığıdır. En başta şunu söyleyeyim. Atatürk'ün vizyonuna da misyonuna da uymayacak bir harekettir. Bütün bunları söylemek istemiştim. Yakup Bey'e de içinde bulunduğumuz dönemi iyi bir tahlil etmesini öneriyorum. Bu kadar. Sevgiler.